Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine karşınızdayız. İşte arkadaşlar, yine sizler için setten gelen yepyeni görüntüleri paylaşıyorum. Biliyorum ki kanalımda birçok Sen Çal Kapımı fanı var ve setten gelen görüntüleri büyük bir ilgiyle izliyorlar. Ben de bunun için setten gelen kamera arkası görüntüleri anında sizler için yayınlıyorum. İşte arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisinin mükemmel kadrosundan birbirinden güzel fotoğraflar gelmeye devam ediyor. Çekimler bugün de devam ediyordu ve birbirinin ardı ile muhteşem kamera arkası görüntüler paylaşıldı. Tüm dizi sevenler büyük bir merakla ikinci fragmanı bekliyor. Sizler ikinci fragmanı beklerken ben de sizlere set görüntülerini sunuyorum. Umarım videolarımdan memnunsunuzdur. Şimdilik ise sizleri videoyu sonuna kadar izlemeye ve videolarımı beğenerek paylaşmaya davet ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.